Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Gecemiz mübarek olsun. Rağbet edilen bir gecedeyiz. Regaib gecesindeyiz. Teheccüd namazı kılalım. Bir sürü Cübbeli Ahmet hocamızın bize tavsiye ettiği namazlar var. Onları kılalım. O 12 rekatlık namazı. Bugün yatsı namazından sonra iş yerinden bir arkadaşımızla çay ocağında biraz oturalım abi, muhabbet edelim dedi. Orada muhabbet ederken mevzu işte hocalarla alakalı olunca Efendi Sultanımızın denizin kumları kadar hoca lazım ama dünyayı sevmeyen hoca lazım sözünü arkadaşa söyleyince oradan cami cemaatinde gördüğüm bir tane sakallı, kafasında şapka var. Bir abi işte Efendi Hazretlerini duyunca güya bize gelip bir şeyler diyecek. Ben anladım tabii mevzuyu. Efendi Hazretlerimize işte diyor ki ya işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bağlanmamız lazım. Oradan şey olmamız lazım. İşte Allah dostlarına taş atmaya başladı. Ben bildim, tamam mı? Vahhabi kafası. Dedim abi, Allah dostlarına tutunmak, tarikata girmek, Mürşid-i Kamil'e bağlanmak demek, Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselam'dan kopmak demek değildir dedim. Benim mürşidim Mahmûd Efendi Hazretleri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın 4000 küsür sünneti vardır. Bunlardan 3 tanesini terk ettiğimi görürseniz arkamdan gelmeyin buyuran büyük bir zat. Böyle bir zatın elinden tutarsan zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini yaşarsın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı daha iyi anlarsın dedim. Bak benim mürşidim Mahmûd Efendi Hazretleri. Üzerimde beyaz cübbem, başımda sarık. Ben sarığın sünnet olduğunu biliyordum. Cübbenin sünnet olduğunu biliyordum ama ben Mahmûd Efendi Hazretlerimizi tanımasaydım bunları imkanı yok yani. Çok zor. İşte bu Mürşid-i Kamil'in kuvvetiyle biz bunları evvelallah yapıyoruz. Bir eğitim var burada. Sen Peygamber Efendimiz'i diyorsun ama namaza nasıl geldiğin belli kot pantolonla. Yani acayip bir anlayış var bunlarda. Tarikada giden mürşidin elinden